Elazığ, sürdürülebilir kalkınmada model oluşturan kentlerimizin başında geliyor. Elazığ'ın sosyoekonomik yaşam standardını yükselten Elazığ Ticaret Borsası da Elazığ'ı uluslararası ticarette söz sahibi yapacak başarılı projeleriyle aktif bir rol üstleniyor.
bin dokuz yüz elli beş doğumlu, Karakoçan ilçemizden doğdum. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri Elazığ'da ticaret yapıyorum. E, ticaretin her kademesinde e, yer aldık. Elazığ Yem Sanayi Anonim Şirketi, e, Paşa Konağı diye gene bir yerimiz var. E, Dumandağ Tarım diye bir şirketimiz var. Türkiye genelinde yem fabrikalarına ham madde pazarlıyoruz. E, aynı zamanda o günden bugüne tarım ve hayvancılığı içinde besicilik falan yapıyoruz. Yani ortaklardan birlikte organize sanayide e, Güç Panel diye bir firmamız var. E, beş ortakla e, oluşuyor. E, orada da e, yalıtım malzemesi e, ve e, kalakim falan üretiyoruz. E, yani Elazığ'da yetmiş yediden bugüne kadar e, çok ciddi e, projelere imza atmışız. iki bin beşten beri Elazığ Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum. E, TOBB Genel Merkezi'nde de e, Sayın Sacıklıoğlu'yla bayağı diyaloglarımız iyidir. Sağ olsun e, geçen yıl e, yirmi dört derslik İmam Hatip Lisesi bizim ilçeye Karakocan'a bir okul. E, artı e, iki yüz kişi öğrenci yürüdü. E, TOBB tarafından ihalesi yapıldı. Burada e, hemşerimizde olan bir firma aldı. E, inşaatı yıl sonuna kadar bitecek. E, tabii ki e, bu burada sizin aracılığınızla da TOBB Başkanı ve yönetimine de buradan teşekkür etmek istiyorum.
Elazığ'ın kalkınmasına öncülük eden sektörlerin başında hayvancılık, mermer sektörü ve alabalık çiftliği üretimi geliyor.
Şu an gene Elazığ'ımızda yedi yüz elli tane yüz başın üstünde besi çiftliğimiz var. iki yüz üç yüz tanesi iki yüz başında olan besicimiz var. Bir de aile besicimiz var. Yani bu saydığımız besi çiftlerinde üç bin ile üç bin beş yüz ile dört bin insan arası buradan e, ekmeğini kazanıyor. Elazığ ekonomisinde de en fazla katkı sağlayacak olan kurumlar arasında e, Elazığ'daki besiciler ve Elazığ'daki mermerciler, e, Elazığ'daki e, alabalık Türkiye'de e, birinci sıradayız.
Elazığ ekonomisinin can damarı hayvancılık sektörü olunca K D V fiyatlarındaki dalgalanma da sektörü olumsuz yönde etkiliyor.
Elazığ Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, bu konuda sektörün yüzünü güldürecek gerekli düzenlemelerin yapılması gerektiğini söylüyor.
Yem girdileri, yem fabrikaların ham maddeleri e, hep yüzde sekiz K D V ile giriyor, birle giriyor. Çuvala girdikten sonra yüzde sekizle çıkıyor. Bizim büyüklerimizden hayvancılığını canlandırmamız için, hayvancılığı belli bir noktaya taşımamız için bu K D V oranları yüzde bire, yüzde ikiye alınırsa devletin kasasında yüzde sekizden daha fazla para girecek. O zaman kayıt dışında olanları da tabii iş hacmi artacak. Eğer bu K D V oranları gerçekten belli bir seviyeye inerse, oranlar bir olursa hem burada e, devletimiz kazanır, hem vatandaşımız kazanır. Kırsal kalkınmanın verdiği desteklerden de Elazığ buradan ciddi bir pay aldı. E, her gün buradaki e, hayvan sayısı, çiftlik sayısı kanatlıda olsa, büyükbaşta olsa bayağı hızla artıyor. E, bunun hızla artırması bir yanda da K D V'den desteklenirse, K D V'den oranlar bir olursa bu daha da iyi bir noktalara gelir. Buradaki e, hayvancılık organizasyon sanayi Türkiye'de gene borsa tarafından inşa edildi. Türkiye'de yapılan ilk hayvancılık organizasyonlarından birisidir. Orada iki tane ekerte tesisimiz var, kesimhanelerimiz var. Burada kesilen e, hayvanların eti e, Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e e, fevkalade e, tüccarımız gönderiyor. Çünkü bura bir merkezde Doğu Güneydoğu birbirine ba ba bağlayan, batıya bağlayan bir e, konumdayız.
Mehmet Ali Dumanlar, Elazığ ekonomisinin canlandırılması noktasında önemli çağrılarda bulunuyor. Son olarak da Elazığlı iş adamlarını memleketlerine yatırım yapmaya davet ediyor.
Biz Elazığ'da kazandıklarımızı Elazığ'a yatırıyoruz. Top başkanımız sağ olsun her zaman ya sen ne kadar servetin var beni ilgilendirmez. Kaç tane adam çalıştırıyorsun? O önemlidir. Yani bizim de hedefimiz odur. Tüm hemşehrilerimizi Elazığ'a yatırım yapmaya davet ediyorum.